Evet.
Belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak ben de sizleri karı koca ilan ediyorum. Teşekkür ederim. Buyurun, bunu da size takdim ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Cihan senin olmayacak.
Anne! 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 Ne oldu?
Mukadder anne!
Gel, gel otur Hançer. Hançer iyi misin? Gel.
Anne aç gözlerini anne. Buradayım anne, tamam. Anne aç gözlerini, bak oğlum burada. Aç bak oğullarım burada. Aç. Anne. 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 Anne aç gözlerini. Ben buradayım.
Hançer. Hançer. Hançer iyi misin?
Cihan bir şey bastıralım.
Bu kadını buraya sen mi getirdin abi?
Anne aç gözlerini.
Ya ambulans arayalım, bir şey arayın. Metin abi ambulans arayalım.
Anne. Anne aç gözlerini, kapatma sakın.
Alo. Annem vuruldu. Evet, şu an çok kan kaybediyor. Silahla vuruldu. Hı hı. Develioğlu konağı. Güzelce. Çok acil bir ambulans. Lütfen çok acil.
Beyza! Engin sen basmaya devam et.
Tamam bırak bana. Kaçma! Cihan!
Cihan! Cihan gitme! Cihan!
Dur. Gel otur bir. Sakin ol. Çocuğum dur.
Mukadder teyze.
Gelme. Gözümü kırpma, vururum seni.
Vur! Vur hadi! Yoksa seni ben geberteceğim. Vur hadi!
Cihan! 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 Cihan!
Metin abi koş!
Cihan!
Sinem sen bastır. Sürekli bastır tamam mı? Sürekli bastır.
Çabuk Mine'yi odasına götür. Mine'yi götür çabuk. Mine gel. Mukadder anne. Mukadder anne. Nerede kaldı bu ambulans? Arayın tekrar. Mukadder anne. Mukadder anne.
Gel gülüm dur. Cihan!
Koş koş. Tamam bir şey yok. Bir şey yok, iyi.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ne oldu? Nereye gitti? İyi misin? Neyin var? Dur dur kalkma dur.
Ya bir ufak bir sıyrık, bırakın beni.
Dur kalkma oğlum, vurulmuşsun. Bir dakika dur.
Aynen, hiç üstüne basma şu anda.
Ya bir şey yok. Sıyırdı geçti abi.
Abi dur. Dur dur, ne olduğunu bilmiyoruz. Dur diyorum sana.
Nereye gitti o manyak?
Konak kapısından sola doğru kaçtı.
Metin abi. Bırak. Ben polisi arıyorum abi. Ne yaşıyoruz biz ya?
İyisin değil mi?
İyiyim abi iyiyim.
İyi tamam aman.
Şşt, sakin ol benim. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Ben o yılanı vuracaktım. Hançeri. Halam bir anda önüne atladı. Aptal. Değer miydi ya bir çocuk için? Silahımı ver. Herkes peşimde.
Tamam, sakin ol. Bu olmadan daha güvende olursun. Ben icabına bakarım. Şimdi sen hastaneden nasıl kaçtın? Baban nerede?
Bana kazık attılar. Halam, babam. Ama cezalarını çektiler. İkisi de Beyza ile uğraşmak neymiş gördüler.
Beyza. Baban nerede? Babana bir şey mi yaptın?
O beni bırakıp gidecekti. Kendi de gidemedi.
Ne yaptın babana? Söylesene, ne yaptın babana?
Öldürdüm onu. Kalbinden bıçakladım.
Nerede öldürdün?
Ben babamı öldürdüm ya. Ben nasıl böyle bir şey yaptım? Ama onun suçu. Hiç bir baba kızını bırakıp gider mi? Bana deli dedi. Beni orada bırakıp gidecekti. Ben deli değilim ki.
Tabii ki değilsin. Sen sadece öfkelisin. Senin yerinde kim olsa öfkelenirdi.
Sen beni anlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Bu yüzden sana yardım edeceğim.
Gerçekten mi? Beni polise teslim etmeyeceksin değil mi?
Asla, asla etmeyeceğim. Kaçman için sana yardımcı olacağım.
Çok sağ ol Metin abi. Çok sağ ol.
Tamam. Şimdi sakin ol. Kulağını aç ve beni iyi dinle.
Cihan, Cihan kalkma ne olur.
Cihan bak kalkma. Yarın ne olduğunu bilmiyoruz. Kalkma. Alo.
Sar gülüm sar.
Alo. Evet.
Ya tam yakalamıştım. Elimden kaydı gitti. Ya üstüne doğru yürüdüm. Silahı alayım derken boğuştuk ve ondan sonra patladı zaten silah.
Tamam, tamam. Allah korumuş. Bak verilmiş sadakan varmış.
Umarım abim yakalamıştır.
Umarım.
Ne oldu?
Kuş olup uçtu sanki. Yakalayamadım.
Önünde sonunda yakalanacak abi. Polise haber verdim. Neredeyse gelirler.
Ambulans da geliyor.
Hadi tutun bana. Hadi.
Gülüm.
Hançer.
Abi.
Gel.
Uyandım sabah ile, gözyaşı sile sile. Uyandım sabah ile, gözyaşı sile sile. Ecel kapımı çaldı, alıyorum nafile. Feryada feryada, gam çekmişem dünyada. Ecel kapımı çaldı, alıyorum nafile. Feryada feryada gam çekmişem dünyada. Elimde yeşil fincan, yüküm gam gönlüm hicran. Elimde yeşil fincan, yüküm gam gönlüm hicran. Yar gurbet ellerinde, dayanır mı buna can? Feryada feryada gam çekmişem dünyada. Yar gurbet ellerinde, dayanır mı buna can? Feryada feryada gam çekmişem dünyada. Elimde yeşil gülüm, yüreğim kördüğüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.